Dün Avrupa Birliği Ukrayna'nın mali güvenlik garantisine ilişkin tarihi bir karar aldı. Bu karar önümüzdeki yıllar için Ukrayna'ya finansal bir güvence sağlıyor. Polonya bizi destekledi, bunun için minnettarız. Eğer Rusya bu savaşı uzatırsa, nitekim tüm dünya Moskova'dan bu yönde sinyaller alıyor. Bizi tehdit etmeye devam ediyorlar. Rusya savaşı sürdürdüğü takdirde biz de bu kaynakları savunmamız için kullanacağız. Eğer dünya Rusya'yı barışa zorlarsa bu fonları sadece ülkemizin yeniden inşası için harcayacağız. Rus varlıkları Avrupa'da dondurulmuş halde kalıyor. Rusya'nın bizzat başlattığı bu savaşın bedelini ödemesi ilkesinin uygulanması hayati önem taşıyor. Polonya'dan bu duruşu sürdürmesini rica ediyorum. Rusya bu savaştan hiçbir kazanç elde etmemeli. Aksi halde Ukrayna'yı bölme girişimlerinin ardından Rusya diğer komşularını da bölmek için yeni adımlar atacaktır.